Herkese merhabalar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün çok önemli bir konuyla karşınızdayız.
Çok.
Gerçekten kıyamet kopabilir, kavga dövüş çıkabilir. Çünkü ben bu konuda gerçekten samimi olacağım. Kendim nasıl düşünüyorsam öyle konuşacağım. Sevilay da samimi olacak bu konuyla alakalı, inanıyorum.
Evet ama yanlış kişiye soracağınız için evet kıyamet kopabilir.
Evet, yanlış ya da doğru gibi bakalım düşüncelerin ne. Şimdi konumuz şu arkadaşlar. Bu kadın erkek ilişkilerinde ev işlerini kim yapar? Bütün ev işlerini kadın mı yapar? Hepsini kadın mı yapmalı? Bizim şu anda kültürümüzde kadın yapar gibi görünüyor, değil mi? Yüksek oranda kadınlar yapıyor ev işlerini.
Yani evet öyle bir mantalite var.
Şu anda öyle bir mantalite var ve arkadaşlar hani yani hani kadın da çalışıyor diyelim, erkek de çalışıyor ve hala adam hiç elini evin hiçbir işine dokundurmuyor. Çamaşır da kadın yıkıyor, bulaşığı da kadın yıkıyor, çocuklarla da kadın ilgileniyor. Ondan sonra yemekle de kadın yapıyor, ev temizliği de kadın yapıyor falan. Bu konuyla alakalı Sevilay'ın düşüncesini alacağım. Bazı kadınlar şu şekilde diyor Sevilay. Gerçekten de bu şekilde açıklama yapanlar var. Hani erkek koruyucudur, bizi korur, kollar, evine sahip çıkar, çocuklarına sahip çıkar. Evin yemek işi de, temizliği de, çamaşırı da, her şeyi de ben yaparım. Ayaklarını da yıkarım kocamın. Ondan sonra gelince her şeyini önüne hazır getiririm. O evimin kocası, o bize sahip çıksın, çocuklarıma baksın, evi kollasın yeter. Adamın görevi budur sadece diyen kadınlar da var.
Yani mağara döneminde olsaydık evet olabilirdi ama şimdi öyle bir dönemde değiliz. Artık kadınlar da çalışıyor. Eskiden bizim annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz çalışmıyordu. Onlar olması gerekeni yapıyordu. Eskiden sistem öyle olabilir ama ben 25 yıldır çalışan bir kadınım. Sonuçta artık kadınlar da çalışıyor. Akşam eve gelindiği zaman herkes eşit miktarda iş yapabilir bence. Sadece kadına yüklenecek görevler değil bunlar. Yani ben kadın halimle bir erkeğin işlerini yapabiliyorsam tek başıma, yani bir erkek de yapabilir. Yani bence evet erkek koruyup kollar. Hani o içgüdüsel olarak kadınların beklediği ve istediği bir şeydir.
Hı hı.
Ama ev işlerinde yani bir zahmet her şey ortak olsun.
Yani şimdi şöyle, ben çok görüyorum çevremde. Sporcularda da görüyorum mesela. Yarışmaya hazırlananlarda da görüyorum. Her şeyi ablasına, kız kardeşine, annesine yaptırıyor. Pirincini annesine haşlatıyor. Tavuğunu karısına yaptırıyor. Her şeyini hazır önüne istiyor. Neymiş bahanesi efendim? Diyetteymiş, çok yoruluyormuş. İşte çok ağır antrenmanlar yapıyormuş, kardiyo bilmem ne yapıyormuş, yemek yapamıyormuş falanmış filanmış.
Zaten ona ben karşıyım.
Her şeyini hazır bekliyor.
Hayır, ona zaten ben karşıyım hocam. Benim kendi öğrencilerim işte yeğenim de dahil olmak üzere işte evde bu pişiyor teyze dediği zaman. Hayır oğlum bu yemeğini eğer bu sporu yapıyorsan her şeyini kendin öğreneceksin. Ha evet belli bir periyotlar olabilir. Belki eşler arasında ailede son 20 gün kala yarışmaya belki hani yardım etmek, destek olmak amaçlı yapılabilir. Hani bunlarda bir sıkıntı yok. Ama böyle bir spordayken Herkes kendi öğününü hazırlayacak ki beklentiye girmeye gerek yok. Çünkü bu sporu kimse için yapmıyorsun. Sen kendin için yapıyorsun. O yüzden yemeğinde, tavuğunda, pilavında, hindinde neyse kişi erkek ya da kadın kendisi hazırlayacak. Zaten hocam siz bile kendi yemeğinizi kendiniz yapıyorsunuz. Ben etrafımdaki tanıdığım antrenör arkadaşlarım da öyle.
Ben ona geleceğim, ben ona geleceğim.
Kendi yemeklerini kendileri yapıyorlar. Ama tabii beklenti içinde olan kişiler de var. Ama o biraz sıkıntı.
Ya adam geliyor eve, çok yoruldum diyor. Ondan sonra uzanıyor divana, açıyor televizyonu. İşte kadın da işten eve geliyor. Kadın yemeği hazırlıyor, evi toparlıyor, ütüsünü yapıyor, bilmem ne. Adam sadece yatıyor baktığında. E kadın da çalışıyor, adam da çalışıyor. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Kadın çalışsın ya da çalışmasın bak. Çalışsın ya da çalışmasın. Şimdi benim eşim çalışıyor biliyorsun.
Evet.
Sabah gidiyor, akşam geliyor. Ben de gün içinde çift idman yapıyorum. Aralarda bir sürü ders veriyorum. Ben de yoruluyorum baktığın zaman. Ama arkadaşlar bakın, ben 13-14 yaşlardan itibaren annem babamı erken kaybettim. Her zaman söylüyorum bunu. O yaşlardan itibaren kendi işimi kendim yapıyorum. Kendi çamaşırım, bizim zamanımızda öyle hazır yemek yapma makineleri şunlar bunlar yoktu.
Yoktu. Her şey ocakta.
Kendi çamaşırımı kendim yapıyorum. Kendi eşyamı kendim topluyorum. Ütü yapmıyorum, ütüsüz giyiyorum. Önemli değil, hiç sorun etmiyorum. Kendi yemeğimi kendim yapıyorum. Artı evin temizliğini ben yapıyorum. Evin yemeğini de ben yapıyorum. Yani oğlum ve eşim eve geldiği zaman kuru fasulyesi mi, nohutu mu, pirinç pilavı mı, tarhanası mı, mercimek çorbası mı arkadaşlar hazır buluyorlar. Ders aralarımda bilmem ne onları mutlu etmek için çok yorgun geliyorlar diye düşünerek ben evin işlerini de ben yapıyorum. Yani
Aslında siz hayatı pratikleştiriyorsunuz hocam. Öbür türlü o zaman ister istemez gerginlik olur. Yani hayatı pratikleştirip onların önüne sunuyorsunuz. Bu da çok güzel bir mutluluk sebebidir aslında.
evet. Evet, aynen öyle ve ben ev işini ben yapmam, yemeği ben yapmam. Şimdi ben mi ev süpüreceğim? Kadının işi bu. Yemeği ben mi yapacağım? Bu kadının işi. Bence yemeği sen yapıyorsan salatayı sen yap. Ya da evi sen süpürüyorsan sen arkasından sil.
Evet.
Sen toz alıyorsan, eşin ütü yapıyorsa sen tozunu al. İşte hayat müşterek bu şekilde daha güzel.
Yani zaten o paylaşımlar olmadığı zaman zaten belli bir zaman sonra insanların sinirleri bozulup ilişki anlayışının dışına çıkılmaya başlıyor.
Çıkıyor aynen. Kullanılıyorsun resmen yani.
Yani kesinlikle öyle.
Kadın senin hizmetçin değil yani maşan da değil, kullanabileceğin bir obje de değil. Dolayısıyla her halükarda, her şartta yarışçı da olsan, sedanter birey de olsan, ne olursa olsan arkadaşım, yemeğini de sen yapacaksın, temizliğini de sen yapacaksın, çorabını da sen toplayacaksın, donunu da sen toplayacaksın.
Evet.
Hiçbir kadın bunları yapmak zorunda değil.
Yapmak zorunda değil.
Bunların vazifesi ona akdedilmiş, sigortalı aylık eleman gibi tutulmuş bir işçin değil senin yani hani.
Ya ama bu sadece bizim ülkemizde değil tabii toplumsal olarak dünyada yani kadının yapması gereken vazifeler Gibi süregelen şeyler olduğu için tabii bunun %60'ı %70'i bence kırılmış diye düşünüyorum. Ama yine bu tarz yaşayan, bu tarz yaşamı sürdüren çok insan var.
Var ama bence kadınlar dile getirmiyorlar hani bunu. İçlerine atıyorlar yani hani.
İşte benim az önce söylemek istediğim oydu. O zaman ilişkide sıkıntılar başlıyor.
Evet.
Evlilikte sıkıntılar başlıyor. Çünkü bir taraf sürekli fedakarlık yaptığı zaman olay oradan patlak vermeye başlıyor.
Bazı kadınlar da sindiriliyorlar. Yani şunun ucundan da bir sen tut diyemiyor kadın.
Evet,
Korkuyor yani hani baktığında.
doğru.
Çünkü kadına gerçekten de şiddet söz konusu bizim toplumumuzda.
Her anlamda psikolojik, sözel ya da işte davranışsal olarak evet bizim Türk toplumumuzda maalesef göz ardı edemediğimiz bir konu bu.
Yani aynen. O yüzden ben buradan kendi düşüncelerimi apaçık ve yalın söylüyorum. Kimse kusura bakmasın. Senin bokunu, püsürünü, bilmem neyini karın toplamak zorunda değil, eşin toplamak zorunda değil, kız arkadaşın toplamak zorunda değil, kardeşin, ablan her neyse onlar yapmak zorunda değil. Kendi işini abicim kendin yapacaksın. Kimseye zahmet vermeye şeyini yataktan mı kalktın yatağını toplayacaksın. Günlük öğünleri mi hazırlaman gerekiyor?
Evet.
Gidip kendin hazırlayacaksın. Çamaşırın mı yıkanması gerekiyor? Atacaksın makine kendin yıkayıp asacaksın. Ev mi süpürülmesi gerekiyor? Eve yardım edeceksin süpürülmesine, silinmesine.
Kes. Yani ortak alanların evet paylaşımı olan bu.
Ortak alanda, ortak müşterek ya o evde müşterek yaşıyorsun.
Kesinlikle.
Gerçi spor salonlarında görüyoruz. Pet şişesini atıyor, ağırlıklar ortada bırakıyor, pis bırakıyor, havlu getirmiyor. Dışarıda da bakıyorsun, sosyal yaşamında da yerlere çöp atıyor. İşte umursamıyor hiçbir şey falan. Bunu yapan demek ki evinde de pis.
Evet işte zaten sorun oradan başlıyor ya ortak alanları kullanmayı bilmiyoruz biz. Sonuçta evimiz de bizim ortak alanımız. Kimle yaşarsan yaşa annenle babanla işte atıyorum erkek arkadaşınla ya da eşinle.
Evet,
Sonuçta orası da bir ortak alandır. Ya ben yapmıyorum ya da kullanmıyorum diye bir şey söz konusu değil.
evet.
Bu dışarıdaki sokak da bizim sokağımız. İşte spor yaptığımız alan da bizim alanımız vesaire. Bu örnekler bir sürü çoğaltılabilir.
Ben şöyle düşünüyorum Sevilay'cığım. Şu şekilde düşünüyorum. Ben eşimden daha güçlüyüm, daha kuvvetliyim, daha çok enerjim var, tamam mı? Dolayısıyla daha güçlüysem, daha kuvvetliysem, daha çok enerjim varsa o evin asıl büyük yükünü benim almam gerekiyor. O kadın sabah 8'de evden çıkıp akşam 6'da günde 8-9 saat ders verip geliyorsa yorgun argın, bir sürü çocuğun gürültüsünü, patırtısını, çatırtısını, okuldaki insanların kalabalığın o yorgunluğu vermiş olduğu stresle geliyorsa ve ev bok götürüyorsa, benim çorabım bir yerde, donum bir yerde, ondan sonra yemek orada yemek kapları her yerde, mutfak darman duman.
Bu şekilde evi bulan, işten bu yorgunlukla gelip evi bulan kadınlar var abi.
Evet. Hocam aynı siz şimdi siz de bu belki çok daha ağır bir büroda ya da başka bir yerde çalışıp bu tarz düşünseydiniz evet ama bu şekilde çalışıp eşine asla yardım etmeyen insanlar da çok fazla.
Ya bu kadar mı vurdum duymazız yani? Var çok fazla yani. Fazlalık zaten yani.
Evet.
Şimdi ben daha güçlüysem, benim yapmaya enerjim varsa neden ben evin temizliğini yapmayayım? Ben sabah kalkıyorum, kedilerin bokunu temizliyorum, odalarını süpürüyorum, siliyorum. Geliyorum, antrenman yapıyorum, ders veriyorum, eve gidiyorum, okulda olmuş oluyorlar, yemeklerini yapıyorum, salonu süpürüyorum, dünden dağınık olan yerleri toparlıyorum.
Evet.
Bak şimdi gittim, çamaşır yıkadım, çamaşır astım, bir posta daha attım, yemeklerini yaptım, geldim seninle antrenmana. Budur ya. Yani anladın mı? Budur bence.
Ama sizin gibi düşünen çok az insan var hocam.
İşte bence bu tarz ilişkiler, maşallah ne omuz var lan. Bence bu tarz ilişkiler daha uzun ömürlü sürer baktığında.
Evet.
Hayatı paylaşınca.
Kesinlikle hocam. O zaman kimsenin sinirleri bozulmaz, kimse birbirine çatmaz, ilişkiler de bozulmaz. Çünkü artık hem kadın hem erkek ekonomik özgürlüklerinden dolayı hem o şekilde hem de kendi özgürlüklerine artık düşkün olduğu için en ufak bir şeye tahammülleri kalmadı.
Evet.
Yani eskiden ben diyorum benim annem bildiğimiz işte sabah günde 3 posta yemek yapan, ütü yapan, evi temizleyen ve bizim asla ona yardım etmediğimiz bir ailede büyüdüm. Benim babam askerde çok katı çalıştığı için gece geç gelirdi, şudur budur bilmem ne. Hani ben öyle bir aileden geldim. Ama ben yine de annemin yaptığını yapmak istemememe rağmen dik kafalık yaptım. Ama işte onlar o şekilde geliyor. Ama bizler artık öyle değiliz. Hele yeni gelen nesil hayır diyor benim ekonomik özgürlüğüm var diyor.
Evet. Evet.
Ben her şeyi kendim yapacaksam diyor. Niye evleneyim ya da niye biriyle yaşayayım?
Şimdi bu yükü, evin yükünü sen almazsan o kadın zaten işten yorgun argın gelip bir de o evi öyle görürse ne olur? Kavga çıkar abi. Tartışma, kavga çıkar, boşanmalara kadar gider bu yani.
Evet ya.
Çünkü bakın evlilik şeyine ne o? Evlilik kağıdına ne deniyor?
Bilmiyorum ne deniyor <laughs> unuttum.
Ona imza atarken diyorsun ki yani her şartta, her koşulda, mutlulukta, sağlıkta, sıkıntıda hep birlikte, hep el ele, hep beraber diye imza atmıyor musun abicim ona?
Aile cüzdanı. Evet hocam atıyorsun.
O zaman bu kadını bütün yükü de evin yükünü de yüklersen, her şeyde kadına yüklersen, bir de kadın çalışıyorsa ya çalışmasa bile ya yani hani yardım etmelisin yani. Bir kere şöyle bir prensibin olması lazım.
Aa hocam bir nokta daha var.
Kadın ev kadını çalışmıyorsan bile kendi işini prensip olarak kendin yapman lazım.
Yok sen bütün gün evdeydin ne yaptın? Cümlesi çok klasiktir. Sen bütün gün evdeydin ne yaptın?
Aha. O kadın evde olmasa bütün gün o evi bok götürecek.
Yani
O çocuklara kim bakacak? Ondan sonra yani ev hanımlığı bence en zor iş.
Evet, bence de zor.
Ya ben şeyle diş fırçasıyla böyle yerleri diş fırçası böyle temizleyenleri falan biliyorum ya.
Yani ben annemden biliyorum. Evet, hakikaten hani bizim molamız vardı çalışırken ama onun molası da yoktu. Her şey ondan istenirdi. Niye yapmadın diye gençliğimde yaptığım hatalardan biri. Ya niye yıkanmadı çamaşırlar diye üstüne abanırdık kadının. Ama şimdi dönüp düşündüğüm zaman bayağı bir yanlış yapmışız.
Yanlış yapmışız. Aynen öyle. Yani iki yumurta kıramayan, bir pirinç pişiremeyen, bir tavuk kızartamayan insan, erkekler var ya. Yani şimdi delikanlıyım diye geziyorlar ya işte ben erkeğim, ben delikanlıyım, asarım, keserim bilmem. La bir iki yumurta kırmayı bilmiyorsun la. Ya anladın mı bu yani bunun şeyle bir alakası yok yani hani bu her şeyi öğreneceksin arkadaşım. Bir kere kendini savunma altına alman lazım. Yarın öbür gün tek başına kalırsan, vefatı var, ölümü var, Allah uzun ömür versin hepimizin eşlerine, dostlarına da.
Evet.
Tek başına kalacaksın. Tek başına çamaşır yıkabilecek misin? Bulaşık yıkayabilecek misin? Ütünü yapabilecek misin? Evi temizleyebilecek misin? Tek başına yemeklerini yapabilecek misin?
Ben Evet, benim oğlumla kızıma ben her zaman onlara söylemişim.
Buna defanslı olmalısın.
Hayatı tek başınıza kaldığınız zaman hiç kimseye sırtınızı yaslamadan hayatınızı idame ettirebilecek pozisyona kendinizi getirin.
Aynen. Aynen.
Çok şükür oğlum da öyle, kızım da öyle. Hani kimse olmadan hayatlarını aç da kalmazlar, boş da kalmazlar.
Evet.
O yüzden hani o şekilde de yetiştirmek lazım.
Aynen. Ben de öyle yetişiyorum şu anda. Oğlum diyorum yemek mi yedin? Hemen bu makineye koyuyorsun ya da durulayıp bulaşıklığa koyuyorsun tabağını. Oğlum işte karnın mı aç? Koy makarnanı köfteni ısıt ye. Hani öğretiyorum bu yaştan.
Kesinlikle.
Bak diyorum gel buraya omlet böyle yapılır. Alıyor benim yumurtalarımı o kırıyor mesela falan hani. İşte yatak böyle toplanır diye kalkıyor yatağını toplamayı öğretiyorum. İşte çamaşır böyle yıkanır. Ne bileyim eline süpürgeyi veriyorum sen süpüreceksin diyorum ben de sileceğim diyorum mesela. Öğrenmesi lazım. Sonra gitmiş beni şeye şikayet etmiş.
Tabii ki.
Anneannesine şikayet etmiş. Bana ev işleri yaptırıyorlar diye. Bana yer süpürttürüyor babam. Ondan sonra çamaşır makinesini, bulaşık makinesine tabağımı ben koyuyorum. İşte bana yemeğimi bile bana ısıttırdı bilmem ne. Gitmiş beni şikayet etmiş. Annem de dedi ki ya oğlum sen dedi bu yaşta dedi çocuğa dedi ne iş yaptırıyorsun? Onların zamanında her şeyi onlar yapmış ya.
Evet.
Aa, öğrenecek abi çocuk öğrenecek. Şimdi eski nesil yok. Yarın öbür gün yemin ediyorum üniversiteyi bitirecek, kendi evine çıkacak falan filan. Bok götürür evi yani. Şimdiden ben ona alıştırmazsam.
Vallahi hocam benim oğlum bir dönem tek başına yaşadı. 6-7 ay gibi bir şeydi. Evine gittim temizlik yapmaya diye. Her yer jilet gibiydi.
Ha, ha.
<laughs> Evet. Çok şaşırdım.
Robot mobot yok değil mi evde?
Hayır robot falan yok ama kıyafetler, o mutfak, işte bardaklar her şey pırıl pırıldı.
Vay be.
Çok şaşırmıştım.
Vay anasını.
Arkadaşlar, kendi işimizi kendimiz yapacağız.
Evet.
Kendi işimizi kendimiz yapmayı öğreneceğiz. Bunu prensip meselesi haline getireceğiz. Kimse sizin pisliğinizi, bokunuzu, püsürünüzü toplamak, yapmak, yıkamak, etmek zorunda değil.
Zorunda değil.
Saçın varsa başını kaşıyacaksın. Hatta erkek olarak eşinin ve evladının da yükünü alacaksın ev işleri konusunda. O kadar mutlu oluyorlar ki eve geldikleri zaman yemeği hazır görünce ve onların mutluluğuyla o kadar mutlu oluyorsun ki o mutluluğu yaşamadıysanız yaşamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sevilay'cığım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Kendi işimizi kendimiz yapacağız diyoruz.
Evet, sırtınızı başkasına yaslamayın.
Yaslamayın. Allah'a ısmarladık.